Yoksa çokları dünyayı oyun gördüğünü söylediği halde ciddiye alıp dinini oyun ve eğlenceye çevirip ahiretten vazgeçmekle karşı karşıya kaldılar. اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dinlerini oyun ve eğlence edindiler. Çünkü dünya hayatı onları aldattı diyor Cenab-ı Hak. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Cenab-ı Hak dedi ki ahiret ise muttakiler için daha hayırlıdır. اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Akletmez misiniz? Akledin. Görmüyor musunuz? Nice ayette Cenab-ı Hak dünya, din ve dünya bağlamında hangisi oyun, hangisi ciddi husus, hangisi ciddi, bunu temyiz etmemiz, ayırt etmemiz hususunda hep bizi akletmeye davet eder. Neden? Çünkü dünyanın bir oyun kadar basit ve sınırlı ve kısıtlı, demo kadar efendim sınırlanmış olduğu o kadar aşikar ve belirgindir ki bu hem kişinin hayatı planında sınırlanmışlıkları, hem bedensel sınırlanmışlıklar, nefes, ömür hepsi bunun içerisinde, hem de hayatın bir kaynak olarak ait olduğu küre düzleminde yer, ülke, mahalle, ev, bark, bu düzlemde de sınırlanmışlığı, kısıtlılığı o kadar aşık ve açık ve görünürdür ki Cenab-ı Hak hep اَفَلَا تَعْقِلُونَ, akletmez misiniz? وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ. Ahiret ise muttakiler için, yani Cenab-ı Hakk'ı gözetip sakınanlar, mekanın sahibine karşı sorumluluk duyanlar. Mekanın sahibi burayı bir süreliğine geçici bir sınav maksadıyla yarattı. Oyun düzeyinde olduğunu önümüze serdi ve bunu görebilecek bize basiret nasip etti. Akledip bunu görmeyi, sonra onun bize vaat ettiği gerçek büyüklüğe, sonsuz büyüklüğe, ciddi büyüklüğe, asıl hayata ve yaşama tam bir ciddiyet atfederek yönelmemizi istiyor. Yoksa dünyadaki boğuşmamız ve yarışmamız bir hiç uğruna bitecek.